Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün de dükkanı açıyoruz. Aha, kelebek var içeride. Nereden girmiş o? Neyse, kapıyı açınca şimdi çıkar. Işıklarımızı açmaya başlayalım. Vantilatörümüzü açalım. Yoksa burada durulacak gibi değil. Sıcak hobihanemizde. Sıcak, sevimli anlamında değil. Bildiğin sıcak anlamında. Şimdi ben genelde hobihaneye gelmeden önce zaten kafamda planlar oluyor. Bugün ne yapacağımızla ilgili. Öncelikle <clears throat> diskusları göndereceğiz. 8 tane diskusum vardı. 4'ünü sattım, 4'ünü de şimdi göndereceğim. Buraya albino henkili yavruları ve küçük kalan silver dolar, blackberry silver dolar, Mylius'ları attım. Tamamen onlara ait bir akvaryum yapacağım burayı. Yani kısmen ikiye böldüm bu balıkları. Büyük grubu burada kaldı albino henkellerin. Gene büyük silver dolarlar burada kaldı. Daha güzel oldu. Buradaki büyükler grup halinde geziyor. Buradaki küçükler grup halinde geziyor. Daha dün attım ama bunları alışacaklar. Henkeller genelde yerde takılıyor. Dediğim gibi ilk görevimiz diskusları paketleyip göndermek. Sonra şu su sızdıran akvaryum yerine yeni akvaryum yaptım. Onu boyayacağız. Dört tarafında. O 2 gün falan kurur, ondan sonra yerine koyarız. Şöyle olacak yani. Sonra yukarıda getirdiğim ürünlerin etiketlemesini yapacağım. Yerlerine yerleştireceğim. İlk ölümümüzü gördük. Hobihanedeki büyük teleskopumuz ölmüş. Akvaryumları bir kontrol edeceğiz. Ölüm kalımları. Sonra bir şeyler daha yapacaktım. Dip çekimi. Rutin bir setin dip çekimini yapacağız. Şöyle en baştan başlayacağız. En baştaki seti yapacağız. Artemiyalar bitti. Artık çıkmıyor. Son günü bugün. Bunları temizleyip baştan artemiyaları kuracağız. Planlı olarak kafamdaki bu. Genelde planladığım birçok şeyi günlük olarak yapıp bitiriyorum. Günü öyle bitiriyorum ama bazen çok yoğun oluyor. Müşteriler çok fazla geliyor. Bazı planladığım şeyler olmuyor. Şimdi başlayalım bakalım. Diskusları yakalayalım önce. Diskuslar tek tek paketlendi. Yeni sahiplerine gitmeye hazırlar. Karışık mollerimiz geldi. İçlerinde velifere olan erkekler de var. Aynı şekilde balon moller ve velifere balon erkekler var.
Planlı bir işimiz daha var. Şimdi ben zamanında şu camların ölçüsünü yanlış almıştım. Bunların üstlerine düzgünce buhar cam kestik. Çünkü bazıları kırıldı, bir şeyler oldu. Sağda solda çatlakları var. Hepsini tek düzgün bir tane tek parça halinde buhar camları kestirdik. Şimdi bunları da değiştireceğiz. Planlı işler arasında bu da var. Üst camları değiştirdik. Şimdi yeni cam koyunca bir garip böyle buharlı buharlı bir şey oluyor zaten. Sonra kendine geliyor. Şimdi akvaryumu boyamaya başlayalım. Ben akvaryumları hep Polisa'nın 450 Hawaii mavisiyle boyuyorum. Güzel bir renk oluyor. Şimdi gene bunu da aynı şekilde boyayacağız. Ekipmanlar hazır. Mekan henkellere kaldı. Bunları da yeni attık, daha stresler yerden pek kalkmıyorlar. Gezinmeye başlayınca çok güzel olacak bunlar burada. Şöyle bol bol sürüyoruz. Boyama işleri tamam. Mavi bir gaz betona dönüştü akvaryum. Şimdi 2 gün kurumaya bırakacağız. Şimdi ürünleri yerlerine yerleştirme zamanı. Evet, bütün ürünleri yerleştirdik. Dükkanımız tekrar düzenli hale geldi. Şöyle bir genel göstermeye çalışayım. Kendimce kategori kategori ilgili bütün ürünleri yan yana birbirlerine yakın dizmeye çalışıyorum. Tabii ki dükkanımız birazcık küçük olduğu için sıkış tepiş oluyor birazcık. Şimdilik böyle idare ediyoruz. Akvaryumlar da çok güzel oldu. Yeşil su sorunu kalktı, camlar temizlendi. Sular berrak. Bugüne kadar olmadığı kadar güzel bir halde akvaryumlar. Işık tersten geliyor, görünmüyor fazla balıklar ama güzel. Canlı canlı görünce de güzel. Sahte pick-up baslarında keyifleri yerinde. Günlük dip çekimleri devam ediyor. Asıl içeriği yaptık. Dışarıda birkaç tane ekstradan yaptığımız yerler var. Bugün bu üç tarafın üst akvaryumları diyeyim. Yani sadece en altları ellemedik. En altları yarın yaparız. Geri kalan üst akvaryumların hepsi dip çekimi yapılmış oldu.
Şu şekilde sularını da dolduruyoruz. Artemia'dan dediğim gibi son günü ve çok az bir Artemia çıktı. Şimdi bunları yeniden temizleyip silip pırıl pırıl yapıp tekrar kuracağız. Bunları da balıklara vereceğiz. Şuraya da hava deliğimizi açtık. Yazları bunu açıyorum. Orada küçük bir vantilatör var. İçerideki havayı dışarıya veriyor. Bizim büyük vantilatörümüz zaten devamlı çalışıyor. Faydası oluyor gene bunun. Kaplarımızı yıkadık, dediğimiz gibi tertemiz yaptık. Şimdi hepsine birer tatlı kaşığı iyotsuz kaya tuzu koyuyorum. Bu kaplar birer litre su alıyor. Birer litre için tuz oranı benim kullandığım bu şekilde. Bunu her zaman söylüyorum. Tam kelimenin anlamıyla her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Herkes farklı bir oran kullanıyor. Benim de kullandığım oran bu şekilde. 3 tane farklı kap var. 3 tane farklı marka Artemia var bende. Hepsinde şöyle birer kaşık. Bu Inve'nin mıknatıslı Artemia'sı. En güzeli, en çok çıkanı bu. Bir kaba ondan koyuyorum. Diğer kaba bu Özbek Artemia'sı, biraz farklı bir yapısı var. Çamur gibi görünüyor. Ona da şöyle bir miktar koyuyorum. Bu hemen batıyor mesela. Şimdi bak o hemen battı. Diğeri suyun üstünde kalıyor. Şimdi bir de Rus Artemia'sı koyacağım. O da karışıyor. Birazı batıyor, birazı batmıyor. Zaten Rus Artemia'sının içinde böyle biraz beyaz bir toz var. Bunu açılımını arttırmak için kullanıyorlar. Bunu da buraya döktük. Şimdi kapaklarını kapatıp motoru çalıştıracağız. 24 saat sonra Artemia'larımız çıkmış oluyor. Hepsinin kapağını tek tek kapatıyorum. Kapağını kapatmakta amaç da bu su fokurdadıkça sonuçta sağa sola damlacıklar dağılıyor. Kapatmama rağmen bak şu arkalarından gene damlıyor zaten. Her tarafa sıçramasın diye sonuçta. Şuradan ben bir açma kapama mekanizması yapmıştım bunlara. Nereye gitmiş bu? Aşağıya mı düşmüş? Hop bıçık. Heh. Şuradan havalarını da açtık mı? Artemia kaynamaya başlıyor. 24 saat sonra tekrar süzeceğiz bunları. Evet, bugün de bitirdik. Planladığımız her şeyi yaptık. Sular değişti, artemiyalar kuruldu, akvaryum boyandı, malzemeler yerleşti. Buhar camlarımız değişti. Plansız olarak hava deliğimizi de açtık. Bugün de bitiriyoruz. Artık eve gitme vakti. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.